Emel Hanım yine ilk iş olarak Türkan Hanım'ı diş hekimimiz Çağdaş Bey'in kliniğine götürerek değişim yolculuğunu başlatıyor. Ve işte tanışma anı.
Buyurunuz.
Merhabalar.
Merhaba Çağdaş ben.
Türkan.
Türkan Hanım hoş geldiniz.
Türkan.
Selam.
O yok mu o Türkan var ya? Dün gece birkaç film seyrettik.
Şarkı vardı demin söylüyordunuz.
Evet.
<laughs> Ay sesim çok kötü be. Gerçekten.
Yok.
Sesim yok, ses tonum.
Kameralar öyle gösteriyor.
Ben hiç beğenmem ses tonumu. Bir de şarkı söyleyince yani ekran başındaki seyircilerimizi şey yaptırmayayım. Televizyonu <laughs> kapattırmayayım yani.
Kapattırmayayım diyorsunuz.
Dişlerinle ilgili sorunların vardır tabii ki.
Türkan Hanım bir gösterin dişlerinizi biraz. Şöyle hem... Evet. Açalım hafifçe.
Oo, bayağı sorun.
Doğru.
Evet.
Daha önce dişlerinizi yaptırmışsınız galiba.
Rahatsız oluyorum. Evet. Ama çok uzun zaman oldu.
Ve dişleri biraz hor kullanıyoruz galiba değil mi?
Evet.
Şöyle alayım.
Yani işte
Fındık falan kırdım.
Aa!
Ya.
açalım bak. Belli fındık kırmaktan dişler de kırılmış. Yani şöyle sizlerden ricam şu, lütfen dişlerinizi fonksiyon dışı kullanmayın. Yani fındık kırmayın, fıstık kırmayın, toka açmayın. Açarsanız muhakkak dişler kırılacak. Kırılan dişler de yerine geri gelmeyecek. O yüzden lütfen.
Yani şimdi Çağdaş Bey, şöyle ay ne güzel dişlerin güzelliğine bakar mısınız ya? Keşke bu kadar beyaz olsa, hiçbir işlem yapılmasa. Var mıdır böyle dişleri olan ya?
Arada çıkıyor. Arada tabii ki seyrek olarak çıkıyor.
Var mıdır?
Her şey biliyorsunuz genetik faktör. Bu da genetik bir faktör. Bazı insanlar şanslı. Güzel dişlerle doğuyor. Şekli güzel, her şey güzel.
Yani şu renk diş etin olacak, bu renk dişin olacak. Ah ne güzel. Ne güzel, ne güzel.
Güzel, güzel. Olur. Siz de öyle bir diş istiyorsunuz anladığım kadarıyla.
Evet, evet. Rahatça gülmek istiyorum.
Onun için gösterdim. Yani sana söylüyorum, anla anlamında.
Yani anlaştık, anlaştık.
Yani hani Türkancığıma.
Ama bakalım açalım. Türkan Hanım'la aslında büyük açın. Gördüğünüz gibi yani hem bazı eski porselenler var, durumlar var. Bakalım çözeceğiz, yaparız.
Bununla diş fırçalamayı mı gösteriyoruz?
Gösteriyoruz, doğru.
Var mı diş fırçanız?
Tabii ki.
Lütfen alayım.
Buyur.
Şimdi yani <laughs> senin söylediklerini ben şimdi anlatacağım. Evet, dişimizi ilk önce yani arka tarafını, ön tarafını, iç tarafını, dış tarafını her türlü fırçalıyoruz ve dairesel şekilde diş etlerine de gelecek şekilde fırçalıyoruz.
Doğru. Doğru. Doğru, doğru.
Bu şekilde. Sonra arka tarafını böyle fırçalıyoruz, fırçalıyoruz.
Böyle böyle böyle. Sonra dıştan fırçalıyoruz. Sonra böyle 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 temizliyoruz. Ben öyle yapıyorum. Sonra diş ipi önceden kullanıyoruz. Sonra fırçalıyoruz. Sonra ağız gargarası. Lütfen dişlerimizi temiz tutalım. Değil mi?
Güzel, teşekkür ederiz. Gayet güzel.
Süper oldu.
Süper.
Biz de Emel Hanım'a bravo diyoruz ve Çağdaş Bey'in uygulayacağı tedavileri izlemeye başlıyoruz.
Evet, Türkan Hanım'la çalışmalarımıza başlıyoruz. Hazır mısınız Türkan Hanım?
Hazırım.
Türkan Hanım'da birçok işlem yapacağız. Öncelikle işlemlere dişleri temizleyerek başlayalım. Hep biliyorsunuz belli bir sistematik izliyoruz. Öncelikle sağlıklı hale getiriyoruz hastamızı. Ondan sonra estetik olarak güzelleştiriyoruz. Diş taşları halk arasında çok bilinmiyor aslında zararı. Diş taşını alıp mikroskopta baktığınız zaman içinde onlarca bakteri oynuyor. Ve kesinlikle kemik erimesine, diş eti iltihabına, ilerleyen dönemde diş kaybına sebebiyet veriyor. O yüzden lütfen diş taşınız varsa, diş etleriniz kanıyorsa, diş etlerinizden iltihap geliyorsa diş hekiminize danışıp bu konu hakkında bilgi edinin ve lütfen tedavi olun. İsterseniz gelin diş taşı temizliği nasıl yapılır onu görelim ve işlemlerimize başlayalım.
Çağdaş Bey diş taşı temizliğine devam ederken bulduğu sıra dışı bir diş taşı için çalışmasına ara veriyor.
Şimdi elinde diş taşına çok güzel bir örnek görülüyor. Bu kadar büyüğünü bulmak zordur, enderdir. Tebrik ederim. Serelerin çalışması. Şaka bir yana diş taşı giderek birikiyor. Giderek üst üste üst üste birikiyor. O yüzden bu ilerlemiş safhası. Diş taşı bu hale gelene kadar kemik de diş eti de o oranda eriyor. Ve ne dedim? Mikroskopta bakılınca birçok bakteri var dedim. Türkan Hanım kollayın kendinizi, bakın kendinize. İnsanlar diş etlerine dokunmuyorlar fırçalarken oralarda başlıyor birikmeye. Diş taşı temizliğimiz devam ediyor. Diş taşı temizliğimiz tamamlandı. Sıra geldi diş taşı çıkan yüzeyleri daha pürüzsüz hale getirmeye. Daha pürüzsüz hale getirince yüzeyine gıda birikimi daha zor hale gelecek. Zor olduğu için de diş taşı daha uzun dönemde üreyecektir. Şimdi dişlerin yüzeyindeki lekeleri temizleyelim.
Leke temizliğinin hemen ardından derinlemesine tedavi sürüyor.
Gördüğünüz gibi eski yapılmış porselen köprü var. Sağda bir tane köprü var uzun. Ve önde bazı porselen kaplamalar var. Bunlar eskiden yapılmış metal destekli porselenler. Aşağı yukarı ne zaman yaptırdınız Türkan Hanım bu dişlerinizi? 18 sene.
Yaklaşık 1995 yılında yapılmış. Seneler ne kadar çabuk geçiyor değil mi? Ama bakalım porselenleri sökünce nasıl görünecek? Çünkü maalesef uyumları zayıf görünüyor. Baktığım zaman diş etlerinden hep uyumları zayıf görünüyor. Söktüğümüz zaman altından büyük çürükler çıkacağını düşünüyorum. Alttaki dişleri de niyetimiz daha beyaz hale getirmek, beyazlatma yöntemiyle. Ve üstte kalan dişlere, buralar yapılmış, buralar yapılmış. Kalan dişlere de çürükleri var. Onların çürüklerini temizleyip lamine yapmayı düşünüyorum ki gülüş tasarımı bir bütün olsun. Şimdi diş beyazlatma işlemine geçiyorum. Şu anda gördüğünüz uygulama ofis tipi beyazlatma olarak geçiyor. Dişin üzerine bir ajan uygulanıyor. Bu ajan da özel ışık kaynağı ile aktive ediliyor. Çok farklı sistemler var kullanılan. Sizin hekiminiz size en uygun sisteme karar verecektir. Ofis tipi beyazlatma bazen ev tipi beyazlatma ile desteklenebilir. Hekim alınan ölçüyü özel plaklar hazırlar. Bu ölçüyle ilgili özel ajanlar sipariş eder ve özel ajanlarla özel plaklar kullanılarak dişler birkaç günde daha beyaz hale gelir. 45 dakikalık süre sona erdi ve diş beyazlatma işlemimiz tamamlandı. Sıra geldi sürprizleri açığa çıkarmaya. Senelerin sürprizlerini, 18 senenin. Biraz kaldırayım sizi. Eski yapılmış porselen dişleri çıkartalım. Çok büyük çürükler var. Evet. Şimdi teker teker bu dişlerin çürüklerini tedavi edeceğiz.
Türkan Hanım'ın dişleri çürüklerinden arındırılıyor ve o böylece sadece güzel değil, sağlıklı dişlere de kavuşturuluyor.
Dişlerin çürüklerini temizledik. Birer birer dolgularını yaptık. Yaklaşık 7-8 tane dolgu yaptık. Bayağı çürümüş dişler. Ve de gülüş tasarımı yapmak için laboratuvar ortamında ki model için ölçü alıyorum şu an. Geçici dişleri yerine takayım. Güzel. Geçici köprü var. Geçici köprü yerine takayım. Güzel.
Gülüş tasarımı ve lamine işlemi öncesi Çağdaş Bey, Türkan Hanım'ın dişlerinin fotoğraflarını çekerek ilk seansını noktalıyor. Bakalım Türkan Hanım ikinci seansta nasıl dişlere sahip olacak? Ve geldik dişlerinden yana çok sorunları olan Türkan Hanım için Çağdaş Bey'le olan ikinci randevusuna. Bakalım o bugünün sonunda nasıl dişlere sahip olacak?
Türkan Hanım için yoğun bir hafta oluyor. Bizim için de yoğun bir hafta oldu. Çünkü Türkan Hanım'ın ağzında yapılacak birçok iş vardı. İyi misiniz Türkan Hanım?
İyiyim, teşekkür ederim.
Şimdi daha iyi olacağız.
Sayenizde daha iyi olacağım.
Şimdi hatırlarsanız geçen seansta Türkan Hanım'ın eski var olan kaplamalarını sökmüştük.
Eski köprüsü vardı. Metal destekli kaplaması vardı. Ve diğer arada birkaç tane diş vardı. Onları da lamine yaparak amacımız güzel bir gülüş tasarımı yapmak oldu. Dişleri hazırladık. Dişler laboratuvar ortamında hazırlanıyor. Ve içinde herhangi bir metal desteği yok. Daha şeffaf, daha canlı malzemeler. Amaç gülüş tasarımı yapmak. Gülüş tasarımı yaparken de kişiyi daha genç göstermek. Türkan Hanım'da birkaç amacım vardı. Bir, zaten genç hanım. Ancak daha genç göstermek de amacımız bir. İkincisi biraz dudak desteği vermek. Dudakları güzel ancak hafif ince. Daha dudak desteği gelince daha dolgun dudaklar insanı daha hoş gösterir. Yapılan dişler burada kutunun içinde. Merak ediyor musunuz?
Evet, çok.
Bakalım. Dişlerimiz bu şekilde. Ön dişlerimizde hatırlarsanız metal destekli kaplamalar vardı. Bunlar ön dişlerdeki kaplamalardı.
Evet, onu.
Metal destekli kaplamalar eskiden kullanmak zorunludaydı. Çünkü içinde metal altyapı olduğu için porseleni o şekilde destekliyorduk ve porselen kırılmıyordu. Ancak günümüzde metal desteksiz sistemler çıktı. Bu şekilde. Bakın ne kadar fark ediyor.
Evet, çok.
Şimdi metal desteksiz bir yapının görünüşünü göstereyim size. Bakın. Işığı aynen doğal diş gibi geçiriyor. Bunlar şeffaf, ışığı geçiren ve çok doğal duran malzemeler. Hatırlarsanız bir de köprünüz vardı sizin.
Evet.
Eski köprümüz bu.
Hiç görmek istemiyorum.
İnsan, <laughs> bunda kaç sene geçirdiniz?
18.
İnsan 18 sene geçirdiği şeyi ne kadar çabuk çöpe atabiliyor görüyorsunuz. Hanımlar böyle dermiş. <laughs> Yani beyler de böyle olabilir <laughs> gerektiğinde. Yeni köprümüzün farkındaysanız metal desteksiz yaptık.
Çok güzel.
İçinde metal desteği yok. Ve daha sağlıklı bir malzeme. Bunlar bu şekilde. Ve de ön dişlere lamineler yaptık. Lamine neydi? Dişin ön yüzüne yapışan ince porselen yaprak çıktı. Bakın kaplama diş örneği bu. Lamine diş örneği de bu. Lamine bir nevi takma tırnak gibi düşünülebilir. Dişin ön yüzüne gelip dişin ön yüzüne yapışıyor. Şimdi yapıştırmaya başlıyoruz. Açalım. Burada eksik köprü vardı biliyorsunuz. Köprü ne demek? İki tane diş var ve iki tane diş eksik, uzun bir köprü var. Öncelikle o köprüyü yapıştırarak başlayacağız. Normalde günümüzde ya köprü yapılabiliyor ya da implant yapılabiliyor. İmplant çene kemiğine yerleştirilen özel titanyum vidalar. Diş hekiminiz hangisini yapıştırılacağına, hangisini yapılacağına karar verecek. Hanımefendi de büyük açalım lütfen. Hanımefendi de önceden köprü olduğu için köprüyle yapıştırmayı tercih ettik.
Ve Çağdaş Bey Türkan Hanım'ın yepyeni dişlerini tek tek takmaya başladı.
Işığı görünce bu lamineler sertleşiyor. Sertleşince de dişin bir parçası olmuş oluyor.
En önemli andayız. Bakalım Türkan Hanım yeni dişlerini nasıl bulacak?
Yeni gülüşünüz.
<laughs> İnanamıyorum. Harika olmuş dişlerim. Ben bu kadar böyle güleceğimi hiç düşünmezdim. Ya gülmeyi seviyorum.
Evet.
Ama hani dişlerimden dolayı hep elimi kapatıyordum yani ağzımı. Ama şimdi harika.
Gerçek diş gibi oldu. Umarım size mutlu edecek. Bakalım.
Evet, çok teşekkür ederim Çağdaş Bey. Bana böyle bir gülümseyi hediye ettiğiniz için.
Güle güle kullanın. Güle güle. Bir fotoğraf çekeceğim sizden.
Tamam.
Bakalım. Türkan Hanım'da diş hekimliğindeki birkaç uygulamayı bir arada görmek mümkün oldu. Köprü uygulamasını, porselen tek kron uygulamasını ve de lamine uygulamasını. Eski yapılmış köprüleri metal desteksiz sistemlerle değiştirdik. Son senelerde içinde metal desteği olmayan malzemeler çok popüler hale geldi ve diş hekimleri tarafından çok kullanılır oldu. Türkan Hanım'ın 18 senelik köprüsünden kurtarıp daha sağlıklı, daha güzel bir köprü verdik ve de yeni gülüş tasarımıyla beraber.